Günaydın beyler.
Demeyeyim ben Bilmem lazım.
Tankut günaydın.
<laughs> Çünkü çok bir
Günaydın Turgay.
yakın bir insanın.
Günaydın.
Yine çiçekle gelmiş adam.
Ve ona çok yakın. Ama bunu
Her gün bir çiçek, her gün bir çiçek.
Ayıcı arkadaş olarak.
Allah iyilik versin. Buraya oturmuyorduk. Dün hiç oturmadık. Sen yoktun ya.
Selamünaleyküm cümleten.
Gel,
Geçmiş olsun Adnan.
Vallahi. Mutfağı kaldırın o zaman.
Eser.
Ayıcık.
Fil getirmişsin.
Arkadaş getirdim ayıcı abi bana.
<laughs> İyi yapmışsın.
Ne yapıyorsun, iyisin?
Hamdolsun.
There you go.
Hoş geldin.
You guys get it.
Ya yine çiçek getirmiş bu adam.
Ado.
Hayırlı Ramazanlar kardeşim.
Sağ ol kardeşim, sana da hayırlı Ramazanlar.
Adnan'cığım geçmiş olsun. Daha iyi misin kardeşim?
Eyvallah canım. İyiyim kardeşim, çok şükür. Ramazan'ın ilk günü biraz çarptı.
<laughs> Havalar da sıcak.
Bakın benimle tartışmayın ha, ben çok ters oluyor.
Kesin var ya.
Ya Ramazan'da tam tersi kardeşim.
Daha ikinci gününde.
Daha yumuşak olmamız gerekiyor.
Bir şey söyleyeyim mi sana?
Doğru söylüyorsun.
Kesin sahura kalktığı için uyuyakaldı ha.
Nefsin Ne?
Sahura kalktığı için diyorum uyuyakaldı kesin.
Yok kardeşim, ilk gün böyle çok fenaydı. Şimdi daha iyiyim de.
Ama Ramazan'ın uhreviyeti zaten insanlara çöküyor ya.
Tabii.
Değil mi? Ramazan için şey derler.
Ondan dolayı sinirli falan yok.
İçim huzur dolu.
Ramazan için şey derler, başı bereket, ortası mağfiret, sonu da cehennem azabından kurtulma derler.
Evet, inşallah
Allah herkese bunu böyle nasip etsin, güzelce yaşamayı Ramazan'ı.
Amin. Amin kardeşim.
Sen ne yapıyorsun sen orada?
Kura çıkacağız.
Neyin kurası ya?
Neyin kurası?
Kim kime çıkacak bakalım.
Dum
Kim kime çıkacak derken?
Bakalım kanka.
Çekiliş mi var? Hediye mi alacağız?
Ödül ne?
Çekiliş, hediye.
Ödül ne?
Ödül ne? Ödül. Şimdi burada belirli gelin adayları yazıyorum.
Tamam.
Bazılarını tabii ki yazmıyorum. Mesela Cansel, Hazal, right?
Bak bak.
Onları geçiyoruz. Şimdi sana çıkan mesela diyelim Mehtap.
Tamam.
Right? Diyelim.
Tamam.
Mesela. Şimdi sen Mehtap'a yürüdün ya da Mehtap'la ilgilenmeye başladın. Right? Mehtap'la ilgilenmeye başladın. Bir adım attın.
Ciddi değil tabii, değil mi? Makarasın.
No, I mean gerçekten bir adım. Hani bir kanalını açma.
Tamam.
You know?
İçerideki sıkkınlığın geçsin diyor.
Ben anladım abi. Bugünün konusu Mehtap'ı bana yapacaksınız bir şekilde. <laughs> O işin özeti bu.
Şimdi bak şakasınaysa ben de katılacağım kuraya.
Ciddiyse zaten katılmam abi.
Ben şimdi ciddi olarak ilgilenmem abi.
Ya ciddi olarak hani bunu şeyine ama hani bu...
Şey yapalım bak, umut veririm.
Hayır, bir romantizm yaşatman lazım.
Çok güzel üstüme yoktur yani.
Anlıyor musun? Bu insanla bir romantizm yaşatman lazım ve gerçekten hani onunla konuştuğunda bir kanalını açman lazım. Hani ona farklı bir yaklaşımda. Hani tamam illaki bir şey olmasın.
Ya bir empati kursana gözünü seveyim.
Hepsine Mehtap yazmadın değil mi?
Bir dakika, bir empati kursana.
Hayır.
Mehtap'a karşı bir kanalını açabilir misin? Benim Mehtap'a karşı açacağım tek kanal müzik kanalı olur, o da sesini bastırmak için.
İşte o yüzden ödül büyüyor. Şeye karşı ödül büyüyor. <laughs> Yani adaya karşı. Evet Ali, senden başlayalım kanka.
Allah'ım ne olur Mehtap çıkmasın ya.
Niye kardeşim, hani ilgileniyordun da aynı.
Eyvah eyvah.
Açma açma şimdi.
Açma.
Peki.
Kanka ben en son çekeyim.
Çek çek.
En son çekeyim.
Sana gelmişim. Tekrar gelmem.
Allah'ım kurban olayım.
Kim vardı? Senin Ceydan vardı. Sen iyisin.
Sıra Adnan'da.
Sen iyisin.
Sıra Adnan'da.
Peki hayır Eser kimin ismi yazıyor ki bunda?
Yok.
Kimler var orada?
Kimler var? Kimler yok?
Hande Mehtap.
Kimler var?
Çıkınca görürsün.
Kimler yok?
Harbiden.
Adriana'dan Lima'dan tut bilmem nesinden.
Hayır merak ediyorum.
Adriana Lima çıkarsa seni Amerika'ya göndermek zorunda kalacağız Ercan.
Kimler? Sıkıntı yok.
Dur bir dakika, bir dakika.
Oo var mı öyle bir şey Adnan ya?
Evet canım. Seçemiyoruz. Evet.
Yok, rulo Açıyorum.
Başka çekmek isteyen?
Ruloysa
Ben son açacağım.
Açabilirsiniz.
Aç bakalım.
Ya ben hiç açmayacağım.
Tap gördüm orada, tap.
Aa,
İki şık var.
Ne o?
M oğlum işte.
Tamam, iki şık.
Melis yok ki. Mehtap'ı yazıyor sadece.
yok?
Abi niye benimkinde Mehtap çıktı?
Sende ne? <laughs> Üçünde de Mehtap çıktı.
Mehtap. Ne o?
Mehtap.
Mehtap. Wow.
Diğerlerini bir aç bakayım.
Nasıl bir...
Abi, Adnan seninkinde kim var?
Diğerlerini bir aç.
Diğerlerini açayım.
Seninkinde kim var? Adnan.
Ciddi misin ya?
Harbi Handeler kalmış.
Ya.
Mehtap çok şanslı bugün ya.
Melis.
Senden ne çıktı?
Ya.
Seninkinde Mehtap çıktı.
Yani
Nasıl senden?
Abi bu işte bir şike var.
Abi
şike var abi, şike var.
yazsan tutturamazsın.
Bir an dedim ki ya sana dedim ya hepsine Mehtap mı yazdın diye.
Erdem çekmedi mi? Çekmedim.
Erdem de kesin Melis.
Erdem Hayır,
Çekmemiş ki.
Yok,
saniye. Erdemciğim sana da bir kura yapayım ben şimdi.
Erdem çekmedi.
Ceyda olduğu için ben açmadım kardeşim.
Yok canım Ceyda yok içinde.
İlgilenen bir aday olduğundan dolayı.
Mehtap'la sana bir tane yapayım da.
Mehtap'a sadece yapacağım tek şey sahteden sözler söylerim kardeşim.
Bir saniye. O zaman bu adaya işte her gün bir hizmet edilecek.
Her gün.
Her gün bir romantik bir şey yapacaksın abi. Hani
Bir mutlu edeceksin bir kere.
Abi bir şey hissetmiyorsan Gelmiyorsa.
Yüzünü bir kere güldüreceksin.
Ya ben eminim onları yine bana Mehtap çıkacak.
Ramazan olmaz.
Ben çöle düşsem kutup ayısı yakalayacak beni. Ben biliyorum.
Al çek bir tane bakalım Mehtap çıkacak mı? Bakmadan çek.
Mehtap.
Bak tekrar Mehtap çıkarsa.
Harbi bu sefer yola çıkacağım.
Mehtap çıktı.
Kimse bilmiyor ne çıktığını.
Let me see, let me see.
Hayır kimse bilmiyor ne çıktığını.
Aç aç aç.
Ver bakayım.
Mehtap çıkarsa kaderinde vardı.
Oh my god.
Melis.
Neyi görünce direkt kafa gitti.
Ben
Gönlü orada çocuğun.
Hayır abi Mehtap dışındaki her ihtimal benim için çok güzel bir şey şu an. Melis'le kardeş kardeş çok güzel şeyler yapabiliriz.
Sen bilirsin Ercan. Mehtap gibi bir adayı kaçırıyorsun.
Sıkıntı yok. Hadi tamam ne yapıyoruz? Mehtap'a gidiyorsun sen Mehtap'a gidiyorsun.
Hayır, Erdem çekiyor bir tane şimdi.
Ha Erdem çekmedi değil mi? Tamam.
Onu hiç içine atma istiyorsan. Yalan olur çünkü.
Biz şimdi ikimiz mi ilgileneceğiz yani Mehtap'la?
Bence de. Bunu sana yapmak istemiyorum. <laughs> Ama
Yani benim yapacağım bir şey yok. Ben onlara destek veririm.
Açtım direkt ne çıktı dedim, tamam.
Ben fikir hocası olayım onlara.
Mehtap mı Hande mi? Hadi bakayım.
Nerede kağıtlar?
Burada.
Hadi bari Hande çıksın sonra.
Ya kardeşim ben çöle möle düşsem var ya, ilk çektiğimde de bu çıktı.
Hande. Mehtap. <laughs> Kaderinde varmış.
Vay, ilkinde de çektin yani üçkağıtçı.
Sen şakasından da ilgilensen sana
Kardeşim kaderinde var.
Bende sıkıntı olur bu. Ben size söyleyeyim.
Mehtap gelir ya.
Kaderinde varmış, yapacak bir şey yok.
Erdo.
Bak ben ikincisine
En azından biz de
O
razı oldum.
vesile olmuş oluruz.
yüzden.
Bunlar da vesile olmuş olurlar.
Bence Mehtap'ı çok hafife alıyorsunuz.
Dediği gibi.
Bence Mehtap çok güzel bir potansiyeli olan bir gelin adayı. Yani burada Murat abiye
Ya bunu sen mi söylüyorsun Eser Bey?
Yapma.
yaptıklarını biliyoruz.
<laughs>
Yapma gözünü seveyim bak, bunu sen mi söylüyorsun? Oğlum içinde de ben varım, gaza getiriyorum da içinde gaza getirdiklerinden biri benim.
Neden olmasın?
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.